Selam arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda size köy binası dokuzda en çok kullandığım orduyu tanıtmak istiyorum. Daha önce birçok videoda bu orduyla oynadım ama hiçbir zaman böyle detaylı bir tanıtımını yapmadım. Hep öyle işte ganimet videolarında falan oynadım. Bu sefer sırf bu orduya özel video açmak istedim. Şöyle orduyu göstereyim. Klan savaşlarında, liglerde falan en çok kullandığım ordu köy binası dokuzda. Çünkü bayağı iş yapıyor. Binici artı dev, şifacı, büyücü var. E, büyülerimde de şifa artı öfke var. Klan kalesinde de atıcı alın. Ben ne varsa yazmışım, madenci atmışlar. Siz eğer savaş ciddiyse atıcı da bayağı iş yapıyor. Şöyle ne dediğimi kısaca anlatmak için bir tane savaş yapayım. Zor bir köy bulalım. Anlayacaksınız derken mükemmel bir ganimet. Mükemmel bir ganimet. Burayı üçlemem gerekiyor. Atıcı olsaydı burası garantiydi ama atıcı olmadığı için çok da garanti bir köy değil şu anda. Ben de şu kara iksir sondasının buradan bir devlerle girerim herhalde. X yayları boş herhalde çünkü ölü bir köy. Savaş yapmış önce buraya. X yayları doluymuş. Keşke boş olsaydı ya. Hava ve kara olduğu için görmemiş. Ben de sevinmiştim boş diye ama boş değilmiş tüh. Şu araya girdiği zaman öfkeyi kullanmam gerekiyor çünkü bayağı hasar vuracaklar. Süre sıkıntım var şu anda. Kraliçenin o araya girmesini bekliyorum. Şurada işte öfkeyi kullanmam gerekiyor. Hadi bakalım. Şuraları senin keyfin yerinde. Şuradan süre çok yemeden giriş yapmak istiyorum. Madencileri de gönderelim. Şöyle temizlik yapsınlar. Barbar dışında çok saçma bir yere gittin. Kraliçe ya. Şuraya bir şifa gerekiyor. Ne yaptınız? İki tane dev mı çıktı burada ya? Sonra onun dışında kraliçe orada gelirken ben şuradan temizlemek istiyorum. Bizim kral rakibi alsa bu savaş daha rahat, rahat olacak. Yalnız onun dışı. O yüzden öfkeleri kullanmam gerekiyor şu yakınlarda bir yerlerde. Şurada kraliçe var. Harcayacak benim binicileri. Onu dondurmak istiyorum. Şuraya acele bir öfke. Onun dışında köyü aldık, sanki aldık. Çok da emin değilim ama. Heh, şu devler işte gidene kadar şu okçu kraliçe harcamaması lazım birlikleri. Şurada bayağı sıkıntı oldu. Kaybedersek süreden kaybedeceğiz.
Şu topu da orada alsalar bayağı iyi olacak benim için. Köyü üçleyemeyiz ama ganimeti aldık sayılır. Ganimetin fazlasını aldık. Hatta hepsini alırız ya. Şu top da şuradan düşerse üçlemeye de gerek yok aslında. Şu dev bombalar beni bitirdi. Girişte iki tane mi dev bomba çıktı? Ne oldu? Şurada yoksa bomba kulesi mi vardı, onun dev bombası? Bizi harcadı. Gördüğünüz gibi köy binası dokuz full köy. Hero'ları biraz düşük, duvarları biraz düşük ama ordu. Bir de klan kalesinde atıcı olmadığı halde aldı. Atıcı. Bir savaş daha yaparım belki. Ne demek istediğimi anlarsınız. Şurayı da almaya gerek yok aslında. Al, yetişmez zaten. Şöyle bitirelim savaşı. Köyümüze dönelim arkadaşlar. Klan kalesi de bir yapalım. Yani bayağı güçlü bir oldu. Klan savaşlarında falan. Köy binası, Valkür. Bunların kombinleri bayağı iş yapıyor. Var mı? Kahramanımız eksik. Onu da hemen uyandıralım. Savaşmamız gerek. Şöyle bol ganimetli, zor, güzel bir köy yine. İkinci savaşımızı yaparız. Köy aslında bakışta gözüme ganimet biraz fazla geldi. Şurası aslında çok dolanmadan ideal bir. Arkadaşlar videonun burasına kadar geldiyseniz bir yorum atın, bir like atın, bir şeyler atın yani yok. Videonun burasına kadar geldiyseniz lütfen beni kırmayın. Nokta dahi olsa bir yorum yapın. İzliyor diye bir bilim yani. Çok da karşılığını aramıyorum. Şurada kraliçe şuraya girdiğinde öfkeyi açacağım çünkü kraliçe falan filan harcayacaklar bizim kraliçeyi. X yayları. Heh, rakip kraliçe gel bakalım. Rakip kraliçeyi sen o öfkeyle eritirsin. Aferin sana. Tamam. Şimdi savaşa nereden başlayacağız? Savaşa şuradan başlayacağız. Kraliçe hadi. Kraliçeyi takip edelim. Alırsan, alırsın sen onu kraliçe. Aldım bile, haydi. Şöyle barbar kralımıza destekleyelim. Kraliçe orayı da eritti. Aferin sana. Şu büyücü kuleleri aslında şifaların ikisinde devler büyücü kulesine denk gelince devlerin canları eriyor yani. Öyle bir şey yok şu büyücü kuleleri. Toplu hasar vurunca devler bitiyor. Şuradan Hadi bakalım. Kraliçe burada bayağı iş yapıyor ama kraliçemin ölmesini hiç istemem. Şöyle şifa atmak istiyorum. Çünkü biniciler bu savaşı taşıyacak inşallah. Onun dışında kralımız içeri girdi. Şurada iki tarafa da bir öfke. Kraliçemiz ölmüş, hiç takip etmedik. Mükemmeliz. Bu savaşta işte atıcı olsa şu rahat halledeceğiz ama atıcı olmadığı için biraz süre, biraz duvarlar falan filan. Atıcı olsa klan kalemizde çok rahat üç yıldız. Daha önce klan savaşı videolarımı falan izleyenler bilir. Atıcı olmayınca işte bu ordu çok şey yapamıyor. Ama yine köyün fazlasını aldık yani. Düzgün savaşabilseydik iki yıldız üç yıldız garantiydi. Neyse, daha fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Şöyle orduyu bir daha basayım. Hangi ordu olduğunu görün, kaç tane sayısı falan detaylı bir şekilde. Şöyle maliyeti de çok fazla değil, düşük orta maliyette bir şey. on dört tane binici, on dört tane dev, altı tane büyücü, dört tane şifacı ve öfke ve şifa. Klan kalesine atıcı. Hero'larınız da biraz yüksek olursa bu savaşın avantajını göreceksiniz. Bu ordu bayağı mükemmel. Size tavsiye ediyorum. Kalmadı. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi